Öksürük şurupları, balgam söktürücü şurupları, ben bir ara gittim eczaneye. Dök dedim abi hepsini. Birkaç eczane gezmiştim. İçindeki etil alkol miktarı, yani sarhoşluk veren alkol miktarı ne kadardır diye. Bir baktım %1, 2, 3 civarından başlıyor. %3 demek bu arada light 1'e kadar demek yani. 1'e kadar alkol var demek. %10, 15, 30, 60, %70 etil alkol içeren bir öksürük şurubu görmüştüm ben bir defa. %70 demek rakıda %30, 300 gram.
Rakıda yok o kadar alkol ya. Evet.
Konyak konyak yani. Bildiğin konyak. Şimdi düşünsenize %70, 40, 50 civarında öksürük şurubunu alıyor bir anne. Yaklaşık 7-8 kilogram ağırlığında. Çünkü ilaçlarda şey vardır.
Ya öksürük şurubu uyutuyor çocuğu, içince rahatlıyor, bu sızıyor olmasın bu millet ya.
Kilogram başı. Sarhoş oluyor. Sarhoş oluyor. Onu söylüyorum zaten. Şifa niyetine Bismillah diyoruz. Tabiri caizse şarap. Bismillah rakı. Bismillah konyak. Diyorlar ki hocam çocuk şifa buldu herhalde. Uyudu. Çocuk sarhoş oldu. Haberleri bile yok. Çünkü o kadar kilograma, o kadar alkol çocuğu sarhoş eder. Ve bu kadar yüksek miktarda alkol.
Ama bir saniye, Sağlık Bakanlığı denetliyordur bunları ya. Yani bu kadar mı ya abi ya?
Bu kadar abi. Bu kadar abi. İşin kitabını uydurması zor değil. Yani etil alkol, evet, yani öksürük şu kadar kilogram başına, karaciğer bunu tolere eder, işte böbrek bunu tolere eder diyerek farmakolojik, dermatolojik neyse testler yapılıyor. Hani bu şey değil. Sağlığa zarar veriyor diye bakmak doğru değil buna. Çünkü öksürüyor, zatürre olacak. Evet, zaten çözüm yoksa iç zaten. Fıkıh zaten buna müsaade ediyor.
Hı hı.
Yani boğazına ekmek durdu. Bakın fıkhi bir senaryodur. Vurdun, öksürdün, gitmedi. Burada şarap duruyor. İleride su duruyor. Şarabı içmekle mükellefsin Bekir abi. Eğer şarabı içmez de suya gideyim derken yarı yolda ölürsen mesulsün diyor fıkıh. Ama şarabı fondip yap demiyor. Ekmek gidecek kadar istiyor yani. Yani <laughs> işin ölçüsü de odur yani. Hani sonra tövbe et diyor. Şu işte bu da böyle. Şimdi diyorlar ki hocam o zaman ne içeceğiz? Ya kardeşim senin 1500 yıllık geçmişinde öksürük şurubun vardı ya. Senin dedenin dedesi ne içti ya? Nasıl buldu bu çözümü diye biz insanımızı tabiri caizse ıhlamura, çörek otuna, kekik yağına, işte nane limon çayına, turp kürüne, soğan kürüne yönlendiriyoruz. Ama yine çözüm yoksa elbette fetvası var zaten. Mecellede geçen kaidedir. İnne zarurat tubul mahsurat.
Aynen öyle.
Zaruret esnasında mahsurlu şeyler mübahtır, yapılabilir ama araştıracağız.
Evet.
Alternatif var mı? Helal bir yöntemi var mı diye. Ben de bu arada hani gazelden şey okumuyorum.
Estağfurullah.
11 yıldır ilaç kullanmayan bir insanım. 11 yıldır sıfır ilaç. Bir sürü çözüm var, onu söylemeye çalışıyorum. Geçmişimizde biraz biz bunları araştıracağız.